Selam dostlar, merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Günlerden cumartesi 23 Nisan. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tüm içtenliklerimi kutlarım. Çocuklarımız hep mutlu olsun, hep yüzleri gülsün diliyorum. Dediğim gibi bugün 23 Nisan, günlerden cumartesi. Geçen hafta 5 gün yattık arkadaşlar. Geçen hafta Paskalya Bayramı vardı. Bu saatlerde buradaydık, yatıyorduk. Daha yeni gemi gelmişti. Dorse almıştık ama yasak olduğundan dolayı yürüyemiyorduk arkadaşlar. Pazartesi akşamı da yattık. Ta ki pazartesi salıya bağlayan gece Almanya'ya atladık. Her zaman gibi ambarda açtık gümrüğümüzü. Oradan iki adresimiz vardı. Bir tanesi Augsburg, bir tanesi de Dortmund yakınlarında bizim Atilla'nın dediği gibi Oelde diye bir yere gittik. Oraya bir mal boşalttık. Oradan dönüşte de arkadaşlar yine Hollanda sınırına yakın bir yerden 3 parça makine sardık. Dün akşam atladık. Dün gece sabaha karşı İtalya'ya geçtik. Yeni limana dorsemizi kestik. Gemi erken geldi bu hafta. Dorsemizi aldık. Bu hafta 24'ümüz var arkadaşlar. Geçen hafta 45 yapmıştık. Bu hafta 24'ümüz var. Akşam saat 9'a 10'a kadar takoyu istirahat alsam benim için kafi. En son cumartesi günü İtalya'dan dorsemizi almış, yeni limandan çıkmıştık. İstikamet son benzinlikti. Son benzinlikte kaldık. Orada bir 24 saat durduk. Pazar akşamı da saat böyle 10 gibi yasak biter bitmez yürüdüm. Avusturya sınırına doğru geldim. Zaten pazar günü full yağmurluydu hava. Ne dolap açabildik, ne doğru düzgün yemek yapabildik. Sadece öyle bir yarım saat, bir saat hava durur gibi yaptı. O esnada da akşam yemeğimi yapıp zaten tekrar uyumaya çekildik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten 2,5-3 metrekare bir demir yığının içindeyiz. Orada yatıyoruz, orada kalkıyoruz. Evimiz burası zaten. Yattığımız, kalktığımız, yemek yediğimiz yer belli. Elimden geldiğince demeyeyim yani. Ben zaten arabada yemek yapmam. Arabada yemek yaptım, onun kokusu çıkmıyor. Zaten yattığın yerde de ne gerek var yani, leş gibi oluyor araba. Yemeğimi dışarıdan yapıp çok da yağmur yağarsa tekrardan yaptığım, kızarttığım veya pişirdiğim şeyi arabanın içine alıp arabada yemeğimi yiyorum. Ama hava güzel olursa masam, sandalyem var arkadaşlar. Bir şekilde öyle günümüzü atlatıyoruz. Ambara geldik. Ambarda gümrüğümüz açıldı. İstikamet Dortmund dedik. Yeni limandan çıkarken de. Gittiğim yer zaten Türk yeri. Bu İzmir Torbalı'da Ya Subaşı demeyeyim de Pancar gibi yerler galiba, tam yerini hatırlamıyorum. Torbalı diyeyim ya. Torbalı civarında GMG mutfak var. Daha önce ben Avrupa'ya çıkmadan GMG mutfaktan sarmıştım. Dorseyi hazırlayıp da gemiye vermiştim. Daha önce buraya geldim ben arkadaşlar. Daha önce de gene bir malzeme getirdim. Bu ikinci gelişim benim buraya. Bu GMG mutfak iş yeri mutfakları için, yani iş yerleri için işte çaydır, tost makinesidir, ne bileyim tezgahtır. O tip şeyler yapıyor arkadaşlarım. Yani gideceğim yer rahat, Türk yeri. Zaten çıkmaz sokak gibi bir yer. Tahmin ediyorum sabah karşı varacağız oraya. Sabah karşı vardıktan sonra yatarız. Saat 8 gibi geliyorlar zaten. 8-9 gibi indirmeye başlasalar zaten paletli mal değil, yükleme mal, elle yüklemişler. Yüksek ihtimalle elle yine onu indirecekler. Zaten orada çalışanların hepsi Türk. Sağ olsun geçenlerde de gittiğimde de çayımı, çorbamı, her şeyimi yer misin, içer misin, var mı yapabileceğim bir şey? Yok derim, teşekkür ederim. Sadece bir kahve içmiştik öyle. Bir kahveyle geçiştirmiştik olayı. Gene aynısı olur. Allah şükür arabamızda her şeyimiz var arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Kimseye de zahmet vermek istemem. Sevmem zaten böyle şeyi de ben açıkçası. Elimden geldiğince de kimseyi de böyle gelip de işte benim karnım aç, benim şöyle yapayım, benim böyle alır mısınız, böyle verir misiniz demem. Demediğimde demem de zaten. Elhasıl kelam gittiğimiz yer Dortmund. GMG mutfağa gidiyoruz orada. Arkadaşlar şaka maka benim bir ay kaldı. Bir ay sonra vizem bitecek. Vize bittikten sonra hani ayın 25-26'sı gibi ülkeyi, Avrupa'yı terk etmem lazım. Tekrardan gideceğiz. Tekrardan yeni vize, yeni tur, yeni şans diyerek pasaportumuzu vereceğiz iş yerimize. Bir aksilik olmazsa, işimiz gücümüz rast giderse, vizemiz de çıkarsa tekrardan Haziran sonu gibi, Haziran ortası gibi belli olmaz artık vizemiz ne zaman çıkarsa tekrardan yine Avrupa'ya geleceğiz arkadaşlar. Ha, dediğim gibi Almanya'dayız. İstikamet Dortmund. Yarın bir aksilik olmazsa, Allah kaza bela vermezse Dortmund'da malımızı indireceğiz. Sonra adres bekleyeceğiz. Adres gelirse sararız, gelmezse yatmaya devam arkadaşlar. Burada bu işler böyle. Adres gelirse sararsın. Gideceğin yer boşaltırsa boşaltırsın. Onun haricinde yatıyorsun. Ben geçenlerde de söylemiştim zaten. Takolardan dolayı işte bir hafta 45 yapıyorsak bir hafta 24 saat mutlaka takomuzu dinlendiriyoruz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka buna uyuyoruz. Üst üste 45'i kabul ediyorlar. Ama üst üste 24'ü kabul etmiyor arkadaşlar Avrupa polisleri. Avrupa polis arkadaşlar diyeyim yani.
Üst üste 45 saati kabul ediyor ama iki sefer üst üste 24 saati kabul etmiyor. İki sefer üst üste 24 saat yapamazsın diyor. Zaten şurada bir ay, bir buçuk ay kaldı. Bir ay, bir buçuk ay sonra yaz saati uygulamasına geçecek. Yaz saati uygulaması geçildi burada ama yaz saati uygulamasından kasıt tırlar cumartesi pazar hani kapatacak arabayı. Yani cumartesi pazar yol yasakları başlıyor tüm Avrupa'da. Ha, tüm Avrupa dediğime bakmayın. Yine benim standart geldiğim yerler belli. İtalya, işte Avusturya, Almanya, Belçika, Hollanda. Bu tip yerlerde genelde cumartesi pazar yasak başlayacak arkadaşlar. İşte en fazla bir ay, bilemediniz bir buçuk ay sonra yasak başlayacak. Ondan sonra her hafta cumadan kapatacağız arabamızı. Cumartesi pazar yatış. Arkadaşlar burada yatarken, yani yatarken dediğim yani çalışmadığın sıra bizim elimiz ayağımız telefon. Ben çok hat denedim. Çok hat aldım burada. İngiliz hattı aldım, İspanyol hattı aldım, İtalyan hattı aldım, Alman hattı aldım ama genelde bizim iş yerimiz Alman hattını kabul ediyor. Çünkü Alman hattıyla arayıp Alman hattıyla görüşüyoruz. Alman hattının WhatsApp'ına iş yeri, yani gideceğimiz yerin bilgilerini, saracağımız yerin bilgilerini atıyorlar. Bizim için önemli olan Alman hattı. Alman hattı dediğim burada Ay Yıldız diye bir hat var arkadaşlar. Ay Yıldız hattını kullanıyoruz. Genelde bütün şoför arkadaşlar Ay Yıldız hattını kullanıyorlar. Ben en fazla bu kontör yükleme Ay Yıldız'da 35 Euro'ya 35 GB interneti var. Ben her yüklediğimde oradaki Ay Yıldız çalışan arkadaşlar Almanca da bilen var, Türkçe de bilen var. Türkçe kısmına bağlandığı zaman Türkçe konuşuyorsunuz. Diyeceğim şu ki ben her kontör yüklediğimde arkadaşlara rica ediyorum. Bakın arkadaşlar diyorum. Bu hattı kullananların çoğu %90'ı tırcı arkadaşlar. Ya bunu diyorum, imkanınız varsa gigabyte'ı yükseltin. Çünkü neticede şimdi yarın bir gün yaz saati uygulaması, cumartesi pazar yasak başlayacak. Arabadasın, film açıyorsun, bir video bakıyorsun, internetiniz bitiyor arkadaşlar. Her seferinde ben Ay Yıldız çalışanlarına rica ediyorum. Ya diyor bu yetkilinize söyleyin. Deyin ki 70 GB şu kadar para, 100 GB bu kadar para. Söyleyin. Çünkü diyorum ki çoğu arkadaşlar arayış içerisinde. Bir ara İngiliz hattına yüklenmişlerdi. İngiliz hattı patladı. Nasıl patladı? İngiliz hattı tamam gene aynı sistem devam ediyor. Voxi diye bir hattı o İngiliz hattı da. Devam ediyor ama Avrupa'ya 20 GB veriyor. İngiltere içine de sınırsız, YouTube sınırsız, videolar sınırsız, işte bypass dedikleri o zımbırtı sınırsız. Avrupa'ya 20 GB verdikten sonra gerek yok arkadaşlar. Bizim zaten işimiz gücümüz Avrupa. Şimdi yeni bir hat var. Yeni bir hat demeyeyim. Daha önce de vardı. İspanyol hat dedikleri bir hat var. O 40 Euro'ya 100 GB veriyorlar arkadaşlar. O da Kimi yerde iyi çekiyor, kimi yerde iyi çekmiyor. Ya bana sorarsanız Avrupa'nın tamamında en iyi çeken Ay Yıldız. Ve ben bunu bu şekilde bu çalışanlara söylüyorum. Bakın diyorum, hani biz sizden memnunuz. Hattınızdan memnunuz, çekim gücünüzden memnunuz. İstediğiniz her yerde arayıp konuşuyorsunuz ama internet olayına bir çare bulmanız gerekiyor. Bulursanız daha da güzel olur. Kimse burada ikinci bir hat, üçüncü bir hattı almak zorunda kalmaz. Dedim ya, bende 3 tane 4 tane hat var. Ne gerek var? Ben her seferinde bir hat almak için, yeni bir hat almak için 40 euro, 45 euro, 50 euro para veriyorum arkadaşlar. Ben zaten bir tane hat alırım. Atıyorum Ay Yıldız alırım. Ay Yıldız'ı yeterince bana bir gigabyte verirse ben başka hat aramam ki. Hollanda'da da çekiyor, Belçika'da da çekiyor, İtalya'da da çekiyor, Avusturya'da da, her yerde çekiyor. Sadece sınır geçişlerinde bağlantılar kesiliyor. 5 dakika sonra tekrardan devreye giriyor. Onda yapacak bir şey yok. Onda tüm hatlar aynı şekilde. Hani burada tanıdığım abilerim de aynı şekilde. Sadece sınır geçişlerinde hatlar kesiliyor. Onun haricinde millet niye bir hattı varken ikinci bir hattı alsın? Günah. Parayı burada kolay kazanmıyor insanlar. Bu tırcılar bu parayı burada kolay kazanmıyor. Tamam, euro alıyorsun ama buradaki harcadığın şey euro. Ben şöyle söyleyeyim, konudan konuya geçiyorum arkadaşlar. Bir markete ilk geldiğimde markete 20-25 euro ile rahat rahat market ihtiyacımızı görüyorduk. Şimdi inanın bir markete gidiyorsunuz, doğru düzgün bir şey almıyorsunuz. 35-40 euro para veriyorsunuz. 35-40 euro verdiniz. Gelirken de 15-20 euro harcadınız, 50 euro. Ne gerek var arkadaşlar? Gerek yok. Yani hiç olmazsa parayı bir yerden kaçırmamak lazım, parayı bir yerden kaçırmamak lazım. Ben de her aradığımda söylüyorum ya, rica minnet ya, ne olur şu yetkilinize danışın. Bu gigabaytları yükseltin. Deyin ki millete ya bizim gigabaytımız işte 50 GB şu kadar, 100 GB bu kadar. Söyleyin millet bari ona göre. Şurada bir sıkıntı var arkadaşlar. Buradan geçeceğiz. Evet. Deyin ki önümde bir lobet var da bayağı bir çıkıntısı var. Komple iki yolu kapatmışlar. Deyin ki işte 100 GB atıyorum 50 euro, 60 euro. Millet 50-60 euro verip o gigabyte'ı alır, başka bir hatta aramaz. Bunu her seferinde, her aradığımda ben söylüyorum arkadaşlar. Her aradığımda ben söylüyorum. İnşallah gün gelir de düzelirse ne ala, düzelmezse gene bizdeki sıkıntı her zaman devam edecek böyle arkadaşlar. Neticede bir İspanyol gigabyte, İspanyol hattı alacağız. Bir atıyorum duyacağız yarın bir gün Hollanda'nın hattı güzelmiş diyeceğiz. Hollanda'nın hattını alacağız. Avusturya hattını duyacağız. Avusturya hattını almaya çalışacağız. Ya zaten işimiz gücümüz Genelde bizim Almanya'da. Neden bu işi düzeltmiyorlar? İşlerine gelmiyor bence. İşlerine gelmiyor. Neticede 35 euroya 35 GB veriyor. Normalde 35 euroya 25 GB. Şimdi bir de kampanya yapmışlar. 35 euroya 35 GB veriyorlar. Kampanyadan ötürü yani 10 GB da hediye gibi, hediye babında veriyorlar. Gene yetmiyor. Çünkü bir film izliyorsun, dünya kadar gigabyte'ın gidiyor. Bir video izliyorsun, aynı şekilde dünya kadar gigabyte'ın gidiyor. Ama ben İtalya'da Vodafone aldım. İtalya'nın Vodafone'unu aldım. İtalya'nın Vodafone'una 10 euro veriyorsun. 10 euroya 70 GB veriyor. 10 euro 70 GB. İnanın İtalya'da hiç YouTube'u kapatmıyorum. Doğru düzgün düşmüyor bile arkadaşlar. Doğru düzgün gigabyte düşmüyor bile. Ben 15-20 gün oldu yükleyeli. Hala 45-50 GB internetim var İtalya'da. İşte bazı internetler çok iyi. Düşmüyor. Bazı internetlerde de hani böyle evlerde elektriği yüksek kullanınca saat vızır vızır döner ya. İşte bu Alman hattında da YouTube'da böyle takılırsanız aynı böyle gigabyte'ı çatır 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 indiriyor. Doğru düzgün izleyemiyorsunuz. Ben şu anda ne kullanıyorum? Ay-Yıldız kullanıyorum. Ay-Yıldız zaten kullanmak zorundayım. Başka çarem yok. Bir de demin de bahsettiğim gibi İtalya'nın hattını kullanıyorum arkadaşlar. İtalyan Vodafone'u kullanıyorum. İtalya'ya girdiğim zaman direktman Almanya'daki gigabyte'ı interneti kapatıyorum. İtalya'ya geçiyorum. Aynı şekilde İtalya'dan da Almanya'ya geçerken internet çekmiyor, hat çekmiyor. İtalya'yı kapatıp Almanya'ya geçiyorum. Bir şekilde öyle idare ediyorum arkadaşlar. Çünkü gün geliyor bazen İtalya'da hafta sonu kalıyorsunuz. Hafta sonu baya bir vakit alıyor. Hafta sonu ne oluyor İtalya'da? Zaten doğru düzgün internet düşmediği için iyi oluyor. Oraya takılıyor. Almanya'da da zaten elinden geldiğince tamam illaki bakıyorsun, illaki bir film açıyorsun, illaki bir şarkı dinliyorsun, illaki bir radyo açıyorsun, radyo dinliyorsun. Neticede Alman radyolarını anlamıyoruz. İster istemez radyoyu da internet üzerinden dinliyoruz, Almanya'da da Türk radyolarını. İster istemez bu da internet arkadaşlar. Bunda da internet gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Günaydın. Açtık hem yandan hem arkadan. Dediğim gibi endüstriyel mutfak ürünleri.
Selam dostlar, merhabalar. Varden tarafında bir yerdeyiz. Hollanda sınırına çok yakın. Hollanda'nın Groningen kentine yakın. Almanya'dayız. Yükledik. 3 arabalık yükümüz vardı. Hatta sevdiğim bir abim var. Aynı memleketliyiz, Giritliyiz. Mustafa abim yükleme yaparken onu da çektik. 3 araba yükümüzü sardık. Bu yüklediğimiz yer İzmir serbest bölgede fabrika kuruyormuş. Oranın malzemelerini götürüyoruz arkadaşlar. 3 araba arkalı önlü. Mustafa abi, ortada ben, arkada da bizim Uşaklı Recep. Onunla beraber üçümüz Ingolstadt'a gidiyoruz arkadaşlar. Yolumuz 600, ortalama 640-650 kilometre yolumuz var. Allah nasip ederse gece yarısı 3-4 gibi, 5 gibi falan Ingolstadt'a düşeriz diye hesap ediyoruz. Allah kaza bela vermesin. Gerisi zaten öyle de böyle de olur biter. Hiç sorun değil. Allah kaza bela vermedikten sonra yavaş yavaş ince ince gideriz arkadaşlar. Ya dün geldik buraya. Bunlar yüklediğimiz yer, bunlar demeyeyim de bu firma herhalde yurt dışına ilk defa mal yüklüyor. Hiçbir bilgileri yok. Hiçbir şekilde araba sarmayı bilmiyorlar. 3 araba sabah saat 7'de başvuru yaptık. 7'den beri saat şu anda 5, 3 araba anca bitti ki son arabayı mesai yaparak bitirdiler. Benim arabayı zaten yükledik. Bir tane memur mu diyeyim, ustabaşı mı diyeyim artık neleri geldiyse bu dedi bu araba böyle olmaz dedi. Fotoğraf falan çektiler. Yüklediğimiz yerin sorumlusu geldi, patronu geldi. Bu da bu şekilde olmaz dedi. Tekrardan yüklediğimiz arabayı geri indirdik. Tekrardan sardık. Artık sardık ama Bizim dediğimiz gibi oldu açıkçası. Yani ben mesela biz demeyeyim de ben genelde IBC sarıyorum. IBC'leri bilirsiniz. Öyle 1000-1500 litrelik veya işte 1500 kilogramlık büyük varil diyeyim. Dört köşe variller, etrafı çemberle çevrili varillere IBC diyoruz biz. IBC'lerde benim sardığım IBC'lerde 1, 1, 2, 2 diye devam ederiz biz. Öyle gideriz yani yüklediğim yerlerde. Tamam, burada 7 tane IBC var. Ondan sonra işte bir 10 tane kadar tekerlekli ne diyeyim ona, işte sehpa diyeyim. Tekerlekli sehpa var. Onlar da yüklenecek. Onlar da gidecekmiş. Velhasıl kelam baya bir yorulduk. Üçümüz de yorulduk. Neticede herkes kendi bacağından asılmıyor. İşte Mustafa abi, Recep benim arabama yardım etti. Benle Recep Mustafa abinin arabasına yardım ettik. Aynı şekilde Mustafa abiyle ben gene Recep'in arabasına yardım ettik. Üçümüz de açıkçası turşusu çıktı üçümüzün de. Dinlenemedik. Yemeği bile iş arasında yedik diyeyim işte. Ayıptır söylemesi köfte falan yaptık. İş esnasında, iş arasında öyle yemeğimizi yedik. Çay falan içemedik yani açıkçası. Yorgunuz. Yorgunluktan ölüyoruz. Sıkıntı yok. Çalışıyoruz. Yattığımız günlere sayalım onu da. Hiç problem değil. Neticede zaten ben çalışmayı seven biriyim. Çoğu zaman zaten doğru düzgün hiç çalışmıyoruz, yatıyoruz. Mesela geçen hafta 5 gün yattık. Bu hafta gene 45 var. 45 saat arabamı kapatacağım ama İtalya'da kapatacağım ama Almanya'ya geçeceğim. Almanya sabah, cumartesi sabahı arabamı 45 saat kapatacağım. Neticede ben yorulmadığımı uyuyamıyorum. Bugün de hakikaten acısını çıkardık desek yeridir. Hatta Mustafa abinin arabayı bile dengesiz yüklediler. Onun da yük önlü oldu. Yük önlü oldu mu zaten problem oluyor. Arkada nereden baksan hemen hemen bir kapağa yakın boş kaldı. Adamlara anlatmaya çalışıyoruz, anlamıyorlar. O yüzden hani her zaman diyoruz ya, bu işi bilen birileri hakikaten fark ediyor. Bunlar da zaten belli yani, dışarıya daha önce hiç böyle bir tır göndermemişler. Nasıl sarılacağını bilmiyorlar, nasıl yükleneceğini bilmiyorlar. O yüzden baya bir uğraştık arkadaşlar. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Saat 5, 5.30'a geliyor. Çıktık yola. Dedi ki 640-645 kilometre yolumuz var. İstikameti Ingolstadt.
Ondan sonra zaten yarın ne? Yarın Perşembe. Yarın Perşembe de orada dururuz. Cuma sabahı bir aksilik olmazsa İtalya'da oluruz arkadaşlar. Bu arada 27-28 gün kaldı vizenin bitmesine. Allah nasip ederse Mayıs'ın sonuna doğru Türkiye'de olacağım. Bir aksilik olmazsa. O zamana kadar da gene elimden geldiğince size videolar yapmak istiyorum. Bazen canım sıkılıyor. Yapacak konu bulamıyorum. Anlatacak bir konu bulamıyorum. Bu hafta da dedim ya işte bu telefon konusundan konuşayım. Gigabyte konusundan konuşayım dedim. Öyle bir hem yol yaptık, hem konuştuk, hem dert yandık diyeyim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmına da onları yazarsanız elimden geldiğince cevap verip yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.